HÜDA PAR olarak bu hafta başıboş köpek sorununa değinmek istiyoruz. Şimdi size Top Dağı'nın arkasında başıboş bir köpek ordusu yarın çocuklarımıza saldıracak dersek ne yaparsınız? Hayali bile korkunç, öyle değil mi?
Merhametli bir toplum olmamız sebebiyle birlikte yaşadığımız canlılara karşı duygusal davranıyoruz. Sokak köpeklerine yaklaşımımız bu duygusallığımızın en bariz örneğidir. Toplum olarak kontrolsüz besleme sebebiyle sokak köpeklerinin nüfusunu kendi ellerimizle arttırdık. Bunun sonucunda bir hayvan terörü oluştu. Sizce bunun sebebi başıboş köpekler mi yoksa başıbozuk fikirler mi?
Toplumsal vicdanımız gereği bir karıncayı bile incitmeyen bizler elbette sokak köpeklerini aç bırakalım demiyoruz. Peki ne yapabiliriz?
Belediyelerin hayvan barınakları, besleme ve barınma koşulları iyileştirilerek devamlılığı sağlanmalı. Belediyeler sokak hayvanlarını kontrolsüz beslemeye sebep olan uygulamalarını derhal sonlandırmalı.
Hayvansever derneklerin kontrolsüz bir şekilde sokak köpeklerini beslemeye yönelik çalışmalarına karşı gerekli önlemler alınmalı. Belediye saldırganlığı tespit edilmiş köpekleri acilen toplamalı.
Başıboş köpekler tarafından saldırıya uğramış bireylerin maddi ve manevi mağduriyetleri belediye tarafından giderilmeli. Okullarımızda bu konuyla ilgili çocuklar ve gençler bilinçlendirilmeli.
Bu çözümler uygulanmadığında yaşanacak bir faciada katil köpekler mi, köpekleri öldürenler mi, yoksa köpekleri kontrolsüzce besleyenler mi? Sizce katil kim?